Burası sadece bir okul değil, bir karakterin, bir hayalin, bir duruşun şekillendiği yer. Biz Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileriyiz. Her sabah bu kapıdan içeri ayrı bir heyecan, ayrı bir umutla giriyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu okul bizi sadece sınavlara değil, hayata da hazırlıyor. Bilgiyle büyüyor, bizi biz yapan kadim değerlerimizle yürüyor. Okula her girişimizde gördüğümüz ilk yer burası. Sadece bir geçiş noktası değil burası. Aynı zamanda bizim üretim alanımız, hareket alanımız. Kısacası okulun kalbi. Kitap fuarından yardım kermesine, kulüp tanıtımlarından yarışmalara kadar her şey ilk olarak burada başlıyor. İster sessizce izleyici ol, ister sahnenin tam ortasında ol. Ama emin ol ki alandan bir parça mutlaka sende kalıyor. Enerjisiyle, kalabalığıyla, neşesiyle Kubbealtı bizim ortak hafızamızın en canlı köşelerinden birisi.
Merhaba, ben ileride avukat olmayı istiyorum. Kubbe altındaki etkinliklere katılmak, insanlarla iletişim kurma ve kendimi ifade etme becerilerimi geliştirdi. Bu tecrübeler özgüven kazanmamda önemli bir rol oynadı.
Okulda bir konferans salonu var deyince herkesin aklında küçücük bir alan canlanıyor olabilir. Ancak durum bizde biraz farklı. 550 kişilik kapasitesiyle Isparta'daki tüm resmi okullar arasındaki en büyük konferans salonuna sahibiz. Üstelik sadece büyüklük olarak değil, sahnesiyle, ses sistemiyle, ışığıyla tam bir profesyonel.
Merhaba, ben psikolog olmayı hedefliyorum. Konferans salonunda gerçekleştirdiğimiz etkinlikler sayesinde insanları daha iyi dinlemeyi ve kendimi daha etkili ifade etmeyi öğrendim.
Bazen yoğun bir günün sonrasında derin bir nefes almak istersiniz. İşte biz o nefesi mescidimizde alıyoruz. Burası sadece ibadet ettiğimiz bir yer değil, aynı zamanda iç huzuru bulduğumuz, kalbimize dinlediğimiz bir durak. Burada dua ediyoruz, ibadetler yapıyoruz, namaz kılıyoruz. Bazense meslek derslerimizi sohbet havasında burada işliyoruz. Vaaz programlarımız, dini sohbetlerimiz her zaman burada düzenleniyor.
Anadolu Mektebi odamızda bu ülkenin yerli ve milli sesleri olan birbirinden değerli yazarlarımızın düşüncelerinin izlerini sürüyoruz. Kitapları sadece okumuyoruz, yazıyor ve yorumluyoruz. Fikir üreten bir genç olmanın ne demek olduğunu burada öğreniyoruz.
Merhaba, benim hedefim doktor olmak. Anadolu Mektebi'nde fikir üretmek ve yazmak düşünce dünyamı zenginleştirdi. Bu deneyimim çok boyutlu ve daha derin bir şekilde düşünmemi sağladı.
Kütüphanemiz, sessizlikte en derin sesleri duyduğumuz yer, sessizliğin içinde derinleştiğimiz bir dünya. Romanlar, araştırma kaynakları, dergiler, hepsi elimizin altında. Burada kitap okumak bir zorunluluk değil, bir keyif.
Merhaba, ben çevre bilimci olmak istiyorum. Kütüphanede geçirdiğim zamanlar doğayı korumanın bilgiden geçtiğini anlamamı sağladı. Bu süreç beni daha bilgili biri yaptı.
Merhaba, ben yazılım mühendisi olmayı planlıyorum. Zeka Oyunları Atölyesi'nde düşünme ve doğru stratejiler geliştirme becerilerimi pekiştirdim. Bu yetenekler sorunlara pratik çözümler üretme yolunda bana çok şey kattı.
Burası bizim hem eğlendiğimiz hem düşündüğümüz yer. Zeka Oyunları Atölyemiz. Satrançtan Kulemi'ye, Tragna Game'den Reversi'ye kadar tüm oyunlarımızı burada oynuyoruz. Ancak sadece oyun oynamıyoruz. Strateji geliştirmenin, rakibe saygı duymanın, birlikte hareket etmenin ne demek olduğunu da burada öğreniyoruz. Bazen bir ney sesiyle huzura dalıyoruz, bazense bir gitarın veya kemanın tınısıyla hayallere. Burası bizim müzik atölyemiz. Sadece seslerin değil, duyguların da dile geldiği yer. Kiminin nefesi neyle buluşuyor, kiminin parmakları bağlamayla. Burada yetenekler keşfediliyor, her öğrenci kendi ritmini buluyor.
Merhaba, ben elektrik elektronik mühendisliği alanında ilerlemek istiyorum. Müzik ile sesin, titreşim ile frekansın arasındaki büyülü dünyayı keşfetmek, teknolojinin ritmini yakalamak bana ilham verdi.
Burası sadece kalacak bir yer değil, aynı zamanda bizim ikinci evimiz. Pansiyonumuz 96 kişilik, odalarımız 4 kişilik. Sıcak bir ortamımız var.
Merhabalar. Ben ileride öğretmen olmak istiyorum. Okulumu ve pansiyonumu Evliya Çelebi Öğrenci Değişim Programı kapsamında farklı şehirlerden arkadaşlarla paylaşmak, paylaşmanın, dayanışmanın ve kardeşliğin ne kadar çok kıymetli olduğunu daha iyi anlamamı sağladı. Bu değerli deneyimi gelecekte de öğrencilerime paylaşmak için sabırsızlanıyorum.
Ok gezdi. Yay çek. Atış serbest. Merhaba, benim pilotluk hayalim var. Okçulukla öğrendiğim odaklanma ve soğukkanlılık hedeflerime ilerlerken en büyük yardımcım oldu.
Burada yaylar büyük bir dikkatle ve tam bir konsantrasyonla geriliyor ve hedefi Allah'ın izniyle tam 12'den vuruyor. Geleneksel Türk okçuluğunu biz bir fiziksel aktivite olarak görmüyoruz. Aynı zamanda bizi eğiten bir spor olarak da görüyoruz. Geleneksel Türk okçuluğu atalarımızdan bize kalan büyük bir miras. Biz bu değeri yaşatıyoruz ve gelecekteki nesillere taşıyoruz. Şimdi sıra hedefi tam 12'den vurmuş mezunlarımızda.
Merhaba, ben Nursena Karga. 2023 yılında Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Türkiye Sözel 880.si olarak mezun oldum. Bu okulda tabiatın bir sanat ancak bir sanatkar olmadığını öğrendim. Şu an hayalini kurduğum TED Üniversitesi'nde Görsel İletişim Tasarım Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Zeynep Nur Alanat. Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2023 mezunuyum. 2023 AYT'de sayısalda 10.707. olarak Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine yerleştim. Şu an ikinci sınıftayım. Lise döneminde teknolojiye olan ilgi ve merakım şu an üniversitedeki çalışmalarımla devam ettiriyorum. Ülkemizin milli teknoloji hamlesine katkı sağlamak için çalışıyorum.
Ben Ayşe Kravkas. Ben de Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2024 mezunuyum. 2024 AYT'de ilk 18 bin içerisinde yer aldım. İlahiyat Fakültesinde okumak başından beri hep hayalimdi. Okulumuzda yaptığımız çeşitli etkinlikler benim akademik olarak ilerlememin yanında manevi olarak gelişmemde de büyük katkı sağladı. Şimdi ise hayallerini kurduğum İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde 1. sınıf öğrencisi olarak eğitim hayatıma devam ediyorum.
Merhabalar, ben Nursena Tokgöz. 2024 yılında Şehit Tevhit Akkan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden birincilikle mezun oldum. Sayısalda 13 binlik derece yaptım. Aynı zamanda Kur'an hafızıyım. Okulumda insan hayatı başta olmak üzere canlı hayatın ne kadar mukaddes olduğunu öğrendim. Şimdi Hayallerimin Üniversitesi Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde birinci sınıfta eğitimime devam ediyorum.
Köklerden geleceğe yarınlarımızla büyüyoruz. Sizleri de bu güzel okulumuza bekliyoruz.